Tamam. Hadi bakayım. Aferin. Yaz Kur'an kurslarımız camilerde devam ediyor. Ee, hocalarımız bu kapsamda bir taraftan dini bilgiler, temel bilgiler öğretirken bir taraftan da böyle bir takım etkinlikler yapıyorlar. Hocalarımızı tebrik ediyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. Rabbim zihinlerini açık eylesin. Camilerimize devam etsinler. Yaz Kur'an kursları bittikten sonra da diğer zamanlarda cumartesi, pazar günleri hocalarımızın talebesi olmaya devam etsinler diyorum. İnşallah bu şekilde yavrularımızı hem temel dini bilgileri öğrenmişler, hem de efendim sporlarını yapmışlar. Sağlıklı, mutlu bir şekilde yetişmelerini temenni ediyorum. Başarılar diliyorum.
Evet, en öne geç. En öne geç. Evet, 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 çabuk, çabuk, çabuk. Koş, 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 koş. At, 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 çabuk, çabuk, at, at. Hadi, hadi, çabuk, çabuk, çabuk. Hadi, hadi, hadi bakalım. Evet, Ahmet kazandı. Ahmet kazandı. Evet, bir, bir yeri, yeri.
Ali Osman gidiyor, Ali Osman gidiyor.
Şöyle başlar, Ali Osman gidiyor.
Hadi Melo.